Bence bakın hakikaten özellikle yolsuzluk davasını, ahmak davasını da ama yolsuzluk davasını gerçekten TRT canlı yayınlamalı. Sonuçta kamu yayıncısı değil mi? Şimdi bir arkadaşım atmış yine böyle AK Parti'ye yakın hesaplardan bir tanesi. İşte ortaya çıktı Rıza Akpolat'ın hesabında bilmem kaç milyon, bir gazetecinin hesabında bilmem kaç milyon hareketlilik tespit edildi falan. Habire böyle şeyler yazılıyor. Bilgisi yok, belgesi yok, bir şey yok. MASAK raporunda yok, hiçbir yerde yok. Varmış gibi salıyorlar. Uzaya salıyor bu bilgiyi yani. O bilgi birilerinin önüne düşüyor. O diyor Twitter'da yazmış demek ki doğru. Ne bileyim kerli ferli birine benziyor bu yazan. Demek ki doğru diye düşünen çok sayıda insan var. Yani bunu sürekli ara ara yapıyorlar böyle. Twitter'dan bir şey yazdırıyor, saldırıyor falan. Onu oradan Facebook'tan yolluyor falan. Bunu unutmamak lazım. Onun için gerçekten TRT yayınlasın. Yayınlasın bilelim. Öğrenelim biz. Neymiş, ne değilmiş. Var mıymış kardeşim yolsuzluk hakikaten? Varsa kim ne kadar yolsuz bir şekilde para kazanmış? Kazanmamış mı? Bu yoksa tamamen siyasi bir dava mı? Şimdi bunu TRT yayınlarsa şunu da çok iyi görürüz. İddianamede ne var? Hepsini herkes görür. O mu vardı, bu mu vardı? İddianameyi hangi gazeteci aldı, hangisi alamadı? Öyle bir şey de olmaz. İddianameyi de herkes görür. Savcılık makamının iddialarını da herkes dinler. İmamoğlu'nun savunmasını da herkes dinler. Böylelikle açık bir şekilde herkes neyin ne olduğunu görmüş olur. Yani ben çok destekliyorum. İmamoğlu da söylüyor, Özgür Özel de söylüyor. Madem öyle ki iktidar tarafı kendisine güvendiğini söylüyor değil mi? Bir yandan Erdoğan'la hiç alakası yok. Bu yargı kendi işini yapıyor diyorlar ama sonra Erdoğan her konuşmasında bu İmamoğlu meselesine değiniyor ve ay diyor bir hele işte turbun daha büyüğü gelmedi. Daha neler çıkacak? Daha neler olacak bak göreceksiniz. Onun beklemesi tamam, madem daha neler çıkacaksa yayınlasın TRT, görelim işte. Ve diyelim ki öyleyse gerçekten de ya biz inanmadık iktidara ama bak neler çıktı diyelim. Değil mi? Madem öyle yayınlansın.